Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bitcoin'deki son durumu hızlı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Bulunduğum ofis binasında bir tadilat var. Arkadan bazı sesler gelirse şimdiden özür dilerim. Kusura bakmayın. Şimdi Bitcoin'deki son durumda zaten bir önceki videoda uyarısını yaptık. Bir gün önce, hatta bir günden fazla oldu. Yani 24 saatten fazla oldu. Bitcoin'e acil RSI uyumsuzluğu oluşabilir dedik. Bunu da tarif ettik. Yani her defasında söyledim arkadaşlar, pozisyona girmeyenler, yani şurada ve şurada pozisyona girmeyenler, daha sonra şu 36.500 desteğini söyledik. Burada pozisyona girmeyenler burada girmeye çalışmasın Bitcoin'de özellikle. Aynı zamanda altcoin'lerde de Bitcoin'in yatay seyriyle bir artış olabilir ama altcoin'lerde de Bitcoin'i kesinlikle takip etmek gerekli diye uyarısını yaptık. Söylediğimiz RSI düşüşü düzeltmesi geldi. RSI'de uyumsuzluk var dedik. Yükselen tepeler oluşuyor ancak RSI alçalan tepeler yapıyor. Bu da uyumsuzluktur. Negatif uyumsuzluktur. Bu da düşüş simgeler. Hep uyarısını yaptık. En son yine bu düşüşten önce yaklaşık 39.700 seviyelerinde sabah uyanır uyanmaz bir baktım son duruma. Ne dedik? Arkadaşlar bugün için güncel trend desteğim 37.860. Dün bazı pozisyonlarda stop oldum. Bitcoin RSI uyumsuzluğu bozulmuş değil. Bu yüzden yeni poz açmakta acele etmemeyi düşünüyorum. Çünkü RSI uyumsuzluğu bozulmadı. Hala mevcutta böyle bir uyumsuzluk var. Bir düşüş gelebilir. Hiç riske atmak istemediğimi söyledim. Ama biliyorsunuz ki ben 29.700'den hem Ethereum'u 1730'dan 29.700'den Bitcoin ve bazı altcoin'lerden alış yapmıştım. Onlar da zaten karım var. Hani trendten çıkmadığı sürece en fazla kardan biraz zarar ederim. O zaman kaçarım. Trendi aşağıya kırdıktan sonra kaçarım. Ama sen dün almışsın ya da ondan önceki gün almışsın. Benim aldığım noktalardan alamamışsan sen o kar realizesini ya da kendi risk analizini ona göre yap. Hani benim tam anlamıyla benle paralel ilerlemek zorunda değilsin. Çünkü benle paralel yerde alış yapmamışsan benle paralel yerde satmak sana zarar ettirebilir. Ha yok, ben de hala karım var ama terse düşmek istemiyorum diyenler için benim gibi şuradaki trendi biz sizinle TradingView üzerinden paylaştık. Bakın burada var, altta yine linkini bırakacağım. Oynat tuşuna bastığın zaman trendi yükseliyor. Burada trende yine değdi. Şimdi o zamanki trendim desteğimiz bizim 36.500 seviyelerindeydi. Şimdi trend eğiminden dolayı desteğimize kaç dedik? 37.860 seviyeleri, 37.800 diyelim. Bu alan neden? Çünkü trendin hemen altında bir desteğim var benim. Trendin hemen altındaki desteğe kadar bir iniş gelip hani o kadar tolere edebilirim. Şuraya kadar bir iniş gelip buradan tekrar yukarı çıkabilir. Bu sıkıntı değil. Bu trendi bozmuş olmuyor. Hani fake attı ya da o botlar çalıştı. Satış botu böyle domino taşları gibi hepsi seke seke ilerledi, birbirine vura vura. O yüzden anlık sert bir düşüş oldu derim. Ama bu 37.860-800 seviyeleri altında 4 saatlik mum kapanışı olursa, en azından hatta 2 saatlik mum kapanışı da yeterli olursa pozisyonu bırakırım. Derim ki evet, bu yükselen trendim, buradaki yükselen trendim Bitti. Ben burada aldıklarımı, longladıklarımı artık satayım. Altcoin'lerimi satayım. Yeni bir fırsat bekleyeyim. Yeni bir trend bekleyeyim derim. O yüzden anlık olarak baktığımda hala trende tam olarak değmiş durumda arkadaşlar. Riskli mi? Riskli ama şu hamleyi riskini alıp değerlendirmek isteyenler, herkes risk analizine göre arkadaşlar, gözden çıkarabildiğin miktarla oynuyorsan rahat risk alırsın ama yok gözden çıkaramadığın böyle o para sana çok lazımsa sen biraz daha garantici olmak zorundasın. Şimdi biliyoruz ki trend nedir? Trend bizim sekme, her sekişte bir trend oluşturur. Bak buradan başladı, burada sekti, biraz düştü, yükseldi. Burada sekti, biraz düştü, yükseldi. Şimdi geldi buradan tekrar bu hareketi yapma ihtimali var. Yani ne demek? Tam trende değdi. Ben buradan alışımı yapıp yükselişten kar edebilirim. Şu hareket gelebilir arkadaşlar. Şu hareket gelebilir. Peki nerede stop olurum? Yine bunun altında stop olurum. 37.860 seviyesi. 37.800 demek istiyorum. O aralıkta altına düştüğünde artık pozisyonu %5, %7 artık zararla kapatmak gerekli. Buradan denenebilir ama buradan kaçmak kaydıyla arkadaşlar. Şimdi buradan dönecek mi dönmeyecek mi demek için erken. Hani RSI'de uyumsuzluk var, bir şey bana analiz bir şey söylerse ben bunu size açıklıyorum. Burada analiz bana diyordu ki bende uyumsuzluk var, ben düşmek istiyorum. Bunu size söyledim. Burada da trend diyor ki ben buradan tutabilirim. Tekrar yükselebilirim ama kaçacağın noktada 37.800 seviyeleri altıdır. Onun altına inersem artık ben yokum. Trend brand kırıldı, bitti, beni parçaladılar, ben düşeceğim. Ben artık tutamıyorum, sen de kaç demek ister. Ama hiçbir zaman da %100 demez. Bunu da unutmayın. Dün stop oldum. Bunu da açık açık, hiç yalan söylemeye gerek yok. Sabahki şeyimde söyledim. Stop olduğumu söyledim. Belde stop oldum arkadaşlar. Belde short açtım. Şu şekilde Belcoin'de şuradan aşağıya düşüş bekliyordum. Short açtım, bir anda pump yedi. Bir grup tarafından pump yedi arkadaşlar. Biliyorsunuz pump gruplarını terse yakaladı beni. Normalde bu analizde bunun aşağıya devam etmesi gerekti. Yükseldi Bitcoin'le beraber. Şimdi benim alış noktamın daha altında. Aslında karla kapatabileceğim bir pozisyonu stopla zararla kapattım. Yalan söylemeye gerek yok. Biz de ben de tabii ki yanlış şeyler ya da terse yakalanmış olabiliyorum. Sabah da onun açıklamasını yaptım. Dün stop oldum diye yeni bir pozisyonda bugün açmayı düşünmüyorum. RSI uyumsuzluğu var diye. Bu düşüş geldi. RSI uyumsuzluğunu gidermeye yeterli mi? Aslında kısmen yeterli. Hani RSI uyumsuzluğunun düşüşü buraya kadar olsa, buradan geri dönse hiç de yadırgamam, yeterli derim bu RSI uyumsuzluğu. Çünkü RSI'da 50 seviyesine, pardon 50 seviyesine kadar geldi. Zaten şöyle 50 seviyesi tam bu aradaki çizgidir. 30'da 70'in arasıdır. Hani buradan dönme ihtimali yüksektir. Ama dediğim gibi arkadaşlar, herkes risk analizine göre hareket edecek. Şimdi ben yeni bir pozisyon açmıyorum çünkü eskide olan pozisyonlarım hala benim duruyor. Oradan kar etmişim ama yeni pozisyon açmak isteyenler için şu mum var ya, şu anlık mum 3 saat 46 dakika sonra kapanıyor. Bak bu mum eğer gelir şöyle 39.000 seviyelerinde kapanırsa burada bir dönüş sinyali olabilir. Buralardan atlanabilir arkadaşlar. Mum kapanışı önemli. Yani mum mavi ise atla. Mum kapanışı bak bu şekilde mavi ise atla.
Mesela burada kırmızı atmış, ikinci mum kapanışı mavi, bir saatlikte bakmak istiyorum oraya. Bak bir saatliği açtım, bakıyorsun, tamam mı? Şurada düşmüş, mum toplamış. Mavi, burada yine mavi. Demek ki artık buradan dönecek, dönüşünü yapmış. Aynı şekilde bak burada düşmüş mum mavi, ikinci de mavi, küçük bir düzeltme, sonra tekrar yükselişini yapmış. Şuraya baktığın zaman kırmızı kırmızı iniyor. Burada bir mavi, ilk mum bir saatlikte bakıyorum. İkinci mumda şeyse hani burada riskini alabilirsin. Çok böyle sert mumda değil. Mesela şuna baktın, bu kapandı. Bunun kapanmasını bekliyorsun ama arşa kadar çıkmış. Orada sıkıntı yine de. Yani şu şekilde yaklaşık olarak 39.000 seviyelerinde bu mum kapanışı olursa bir dönüş sinyalidir. Tam trend noktasına değmiş çünkü trendten desteğini aldı, yukarıya çıkıyor deyip orada atlayabilirsiniz yeni pozisyonlar için. Aynı zamanda altcoin'lerde de aynı şeyler geçerli arkadaşlar. Bitcoin'in buradan yukarıya tekrar 40'lara gitmesi altcoin'lerde de artışlara sebep olur. Ya da ben daha garanticiyim. Trendten de döndü gördüm ama atlamak istemiyorum. Şu direnç var ya, 39.300 direnci. Bak 4 saatlikte daha net gözükür. Bak burada mum kapanışını tam orada yapmıştı. 39.300 destek de yaptı burayı. 39.300 geriden gelen de bir direnci var. Görüyor musun? 39.300, 39.300. Burada çok defa sekti. 39.300 seviyeleri üzerinde mum kapanışı beklersin. Daha garanticiysen o zaman atlarsın. İşte bu duruma göre herkes kendi kişisel risk analizine göre şey yapsın. Açıkçası ben şu an trendten bu mum kapanışına göre bakacağım. Yani daha 3 saat 45 dakika var. 4 saatlik mum kapanışı 39.000 seviyelerinde olursa evet trendten desteğini aldı, bu yükselmek istiyor deyip bir şansımı deneyebilirim. Gerideki nakitimle. Diğer zaten pozisyonumu hala trend kırılmadığı için bekletiyorum. Ama ne olursa ne olsun, hani 3 saat sonra dahi alsam ben buradaki, şimdi ben bu videoyu hazırlayana kadar bu süre düşecek. Belki de 40 dakika sonra siz bunu izleyeceksiniz. Bunun editlemesi falan yüklenmesi arkadaşlar uzun sürüyor. Anlık atamıyorum. Anlık işte Twitter'dan paylaşıyoruz. Şimdi buradan dahi girsem, bu eski pozisyonlarım dahi olsa ne diyorum? Bu trendin altındaki, hemen altındaki destek kırılırsa kaçarım. 37.800 seviyelerindeki destek kırılırsa kaçar, shortlarım. Onu söyleyeyim. Long kapatır, short açarım. Yeni pozisyonlar için bunu söyleyebilirim. Hani 39.300 ve trend desteği şu an tam trende değmiş ama şöyle 39 seviyelerinde bir mavi bir mum kapanışı, şu son mum kapanışını görmeden alış yapmak şu an biraz riskli. Satış için eğer sen burada almışsan zaten şu desteğin altına indiyse kaçman gerekliydi. Kaçmadıysan buradaki 37.800, 37.860 desteği son kalen olabilir. Ondan sonra düşüş devam beklenir. Çünkü bu trend bozulduğu için onu da sakın unutma. Zaten buralarda da almanızı hiçbir zaman önermedim. Hani bir hata ettiniz, bu seviyelerde aldıysanız 40 seviyeleri çok kritik. Defalarca söyledim. RSI uyumsuzluğu var. Buralarda atlamayın arkadaşlar. Şurada atlamanız için bir fırsat verdi, ben size paylaştım. Daha sonra burada alçalan trend var dedim arkadaşlar. Kırarsa yoluna devam edecek. Burada atlayabilirdiniz. Sonra yükseldi, bir düzeltme bekliyorum dedim. Ard arda çok güzel şeyler yakaladık. 40 seviyelerinden, 41 seviyelerinden bir düzeltme bekliyorum dedim. Geldi tam 40.500'den döndü. Düzeltme nereye kadar olabilir dedik. 36.500 seviyesine kadar olabilir dedik. Oradan döndü. Oradan alamayanlar 40'tan almasın dedik artık.
Yeni poz için de söylüyorum tekrar 39.000 seviyeleri. 39.000 seviyelerinde mavi mum kapanışı şöyle 4 saatlikte görürsen, tamam mı? 1 saatlikte de bak ne olur o biliyor musun? Şimdi 1 saatliğin dolmasına 3.44 var. 4 tane mum olur burada. Bunun üzerinde mum açsın ya. Şunun üzerinde tam böyle 39 seviyesinde mum kapanışı olursa 1 saatlikte o zaman da trene atlayabilirsiniz arkadaşlar. Tam 4 saatliği beklemeden ama biraz daha riskli olur ama iyi takip edenler için daha güzel kazandırır. Yapılmayacak şey değil. 1 saatlik mumlarda da bakabilirsiniz. Mum kapanışı 39.000 seviyelerinde olursa yoluna devam eder. 39.300'de ama olan direncini de unutmayın. Yani gelir 39.300'e tekrar tepki yiyebilir. Onları takip etmeniz gerekli arkadaşlar. Yani bu dar alanda işlem yapmak istiyorsanız anlık, çünkü çok sert düştüğü için ve anlık düştüğü için hani çok taze. Bu tazelerde biraz daha sıkı takip etmeniz gerekli. Yoksa böyle mesela oturmuş bir grafik olduğu zaman daha rahat, öyle her dakika bakmanıza gerek yok ama anlık daha düşüş bitti mi bitmedi mi, mum kapanmamış bir şey söyleyemiyorum mesela şu an anlık mum kapanmamış. O yüzden ilerisi için söylüyorum, 39.000 seviyelerinde mum kapanırsa kaçış yerinizi de söyleyerek bak tekrar tekrar söylüyorum, burada kaçmak gerekli diye trend aldı. Canlı analizi zaten var. Burada oynat tuşuna basıyorsunuz. Burada gözüküyor. Bak yine burada da 37.860 seviyeleri. Siz onu 37.800 diye de düşünebilirsiniz. Eğimden dolayı sürekli değişiyordu. Bu seviyeye geldi. Şimdi buradan dönerse yukarıya zorlar. Tekrar 40-41 seviyelerine zorlar. Ama buradan dönemezse ve bu desteği kırarsa arkadaşlar artık yeni bir trend belirleyeceğiz kendimize. Bu düşüş devam beklenir. Onu da tabii ki güncelde paylaşacağız. Şimdi size bir saatlikte de bir şey gösterip videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Hani saatlikte böyle biraz sanki şu var arkadaşlar. Şöyle bir alçalan trendim var. Yani bu alçalan trendi de 39.900 seviyelerinde falan kırıyor. Hani bu alçalan trendi de kırmasıyla 41-42 seviyelerini bu defa kırabilir. Bu da ayrı bir parantez içinde söylemek istediğim bir şey. 39.900 seviyesi önemli olur bizim için. Yaklaşık 40.000 seviyeleri önemli olur. Bu seviye üzerinde kapanışta bu defa artık RSI uyumsuzluğunu da RSI şişkinliğini de 4 saatlikte aldığı için yoluna devam edebilir. Ama söylediğim gibi şu turuncu trend kırılmadığı sürece. Bu nedir? Bu bizim yükselen trendimizdir. Yükselen trend kırılırsa demek ki yükseliş sonlandı. Yatay seyir ya da düşüş beklenir. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Anlık bir durum olursa Twitter, Telegram üzerinden sizleri zaten bilgilendiriyorum. Hani bu bugünü bizim için çıkaracak bir analiz yeterli. Yine anlık sert bir hareket olursa söylerim. Zaten önceden hepsini söyledim. Trendten dönüş noktası şu an bu mum 39 binlerde kapanırsa alış fırsatı olabilir. Ama kaçış yerim 37.860 olur her zaman. 37.800 seviyeleri altına inerse, trendi bozarsa shortlarım. Ama %100 garantisi yok. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Kimse müneccim değil. Hani burada size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bilgilerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ama hani terste kalınca da suçlayacak insan aramayın. Ben de stop olabiliyorum. Bilgimizi, tecrübemizi paylaşıyoruz. Hiçbir art niyetim yok. Gerçekten hiçbir art niyetim yok. Aksine ben sizi kazandırdıkça çok mutlu oluyorum. Zaten bu mutluluktan dolayı bu işi yapıyorum. Yoksa hiç uğraşılacak şey değil. Gereksiz bir stres, sorumluluk. Ama hoşuma gidiyor insanlara yardım etmek.
Söylediğim gibi videomuz biraz uzun oldu ama dün video atmamıştık. En azından onu telafi etmiş oluruz. Şu an Bitcoin'de bunları takip ediyorum. Bakın Bitcoin'de olacaklar altcoin'lerde de olur şu süreçte. Bunu unutmayın. Bitcoin biraz kafayı kaldırıp tekrar 39'larda mum kapatıp tekrar 40'lara 41'lere gitmek istemesi altcoin'lerin de %10, %15, %20 artış yapması demektir. Bunu long pozisyonla da değerlendirebilirsiniz. Spot'ta da değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde bu trend kırılırsa ve destek de hemen altındaki destek de kırılırsa Bitcoin'in düşüşü altcoin'leri de aşağıya çeker. Hani altcoin A, B, C fark etmez. %80, %90'ı aynı hareketi yapar. Ona göre de altcoin'lerdeki pozisyonunuzu siz kendiniz kontrol edersiniz, yönetirsiniz. Yorumlara istek coin'leri yazabilirsiniz. Söylüyorum bakın unutmayın arkadaşlar. Twitter'a da YouTube'a da yorumlara yazın. Hocam şu coin'in şöyle bir projesi var. Hocam şunun şöyle bir çanağı var ya da şusu var busu var bir bakar mısınız diye. Hani ben göremem, gözden kaçırırım. Siz görürsünüz. Beraber değerlendiririz. Hep beraber burada binlere yayarız. Herkesin işine yarar. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.